Öbür tarafından gelince şu aşağı doğru bir baktı, baraj inşaatı gibi. Velhasıl diğer bir örnek, sadece iki örnek anlatacağım. Birisi bu, ikincisi derneğe kurarken değerli arkadaşlar, 2018'in Mayıs ayında biz derneğimizin kurma kararı aldık. 8 Mayıs'ta kurma kararı aldık. 11 Mayıs'ta ise resmi dilekçeyi verdik. 8 Mayıs 2018'de Salı günü dernek kurma kararını verdik. 3 gün sonra 11 Mayıs'ta valiliğe derneğin kuruluş dilekçesini verdik. Hem de mesai saatinin bitmesine 5 dakika kala yetiştirebildik. Öyle verdik. Peki bunun resimlerine bakmışsınızdır. O gün olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Biz bunu kurarken kuruluş dilekçesine sokakta bir aracın üstünde resmi dilekçeye imza attık. Kurucular kurulu 8 kişi arabanın üzerinde imza atmış idik sokakta. Niye? Yerimiz yok. Yani fantazi olsun diye gidip yapmadık. <laughs> Yerimiz yok. Bunu kurduk. Sokakta kurduk. Kuruluş dilekçesini verince iş bitiyor mu? Bitmiyor.